Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yabani dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Yabani dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Asi Ece'nin kendi kızı olmadığını öğreniyor ve şok yaşıyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım arkadaşlar, Ece detayında kimler var? Alaz'ın bu olayda parmağı olduğunu düşünüyoruz. Peki gerçekten Asi'nin gerçek kızına ne oldu? Ece kim? Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde bunlara değinecek ve dediğim gibi hafta önümüzdeki haftalarda arkadaşlar Asi konusu ön planda olacak. Asi ve Alaz ilişkisi ön plana atılacak arkadaşlar. Bizler de gerçekten gerçekleri öğrendiğimizde şok yaşayacağız. Gerçekten Asi Alaz cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de zaten Yabani dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Yabani dizisinin son haftaki bölümlerine karşı ne söylemek istersiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.